Şu anda kanyona doğru ilerliyoruz. Evet, şimdi grubun içine sızdık. Bu kanyon ekibi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yok artık, ciddi misiniz?
İşte böyle bir şey yaptık. Kıtlıktan mı çıktınız Allah için?
Nasıl acıktık anlatamam sana. Bitirmiş.
Allah için, Allah için baksana ya.
Vallahi bitirmiş. Vallahi. Dilimleri aynı anda kestik. Bitirmiş. Ve bu etkinlikte beş kuruş para harcamıyoruz.
Heyecanlı bir şekilde.
Eğer oradayken ee...
Evet, Burak Hocam'dan güzel bir atlayış geldi.
boğulacak abi, boğulacak. Hayır, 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 hayır.
Bak gördün mü, suya dönüyor.
Abi bu suya gidiyor ya.
Suya oğlum.
Tamam, tuttun.
Sıyırarak alıyoruz.
Yaprağını sıyırarak aldın.
Yaprağını sıyırdık. Eğirdir Dağ Komando Okulu'nda yetişen askerlerin final parkurlarını yaptığı.
Koşarak çıkmamız lazım. Ya ne bileyim ben her şeyi belgesellerdeki gibi zannettim. Nasıl gittin oraya ya? Keçi misin mübarek? Çok acıktım. Ah. Ah. Şu anda kanyona doğru ilerliyoruz. Yağmur başlamadan, fırtına kopmadan kanyona ulaşabilirsek. Bugün yağmur riski var. Eğer yağmur yağarsa, sel olursa kanyonun içinde alabalık gibi hepimiz yüzüp kanyonun boşaldığı yere gidebiliriz. O yüzden bir an önce gidip yağmur başlamadan inşallah kanyona yetişmeye çalışıyoruz. O yüzden şu anda aşırı derecede hızlı ve agresif bir sürüş sergiliyorsun. <laughs> Niye durduk? Çocuklar, kanyona mı gidiyorsunuz?
Kanyona gidiyoruz.
Yo.
Emin misiniz?
Aynen.
Merhaba arkadaşlar. Emin değil.
Hadi değil. Hi guys bro.
Harika. Gençler böyle işte. Aynamız. Yaşanan talihsizlik sonucu. Kanyon yolunda neler yaşıyorsak artık ayna bu hale geldi. <laughs> Evet, şimdi grubun içine sızdık. Bu kanyon ekibi. Kanyona doğru gidiyoruz.
Şimdi bugün hiç para harcamadan mükemmel bir gün geçirmeye çalışacağız. Şu anda bir kanyonun girişine geldik. Çok keyifli bir grubun içerisine güzel bir iletişimle girebilirsiniz. Oltamı da aldım. Hiç para almadım yanıma. Şu anda sıfır para. Cebimde hiç para yok zaten. Yola çıkarken hiç para yoktu. Bugünü bu şekilde geçirmeye çalışacağım. Bakalım umduğum gibi güzel olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi kanyonun girişine geldik. Köprüden geçeceğiz. Kuzu Kulağı Yaylası, Melikler Yaylası, Melikler Yaylası'na gideceğiz. Ve bu etkinlikte beş kuruş para harcamıyoruz. Sıfır. Sıfır. Ama bugün cennet gibi bir gün geçeceğiz Allah'ın izniyle. Bu arada şöyle çok güzel bir akarsu var. Burada bir alabalık, kırmızı benekli alabalık şansımızı denemeden olmaz.
Çok güzel.
Kanyona giriyoruz. Çok heyecanlıyım. Niye? Kanyon biraz tehlikeli. Rehberimiz Veli. Veli el sallasana. Rehber olarak
Dedegöl Dağı'nın eteklerinde
Hüs Hüsrev de rehber yardımcımız. Tahtadan mekan yapmışlar. Allah. Nereden geleceğiz? Taştan mı geleceğiz? Sudan geliyoruz değil mi? Oh. <laughs> Vallahi ayakkabılar gitti. Anlaşıldı burayı. Normal şartlarda ilerleyemeyeceğiz. Geliyorum. Olta kurtarma operasyonu. Oltamızın ucunda elli elli <laughs> kuruş değerinde yemimiz var. Vallahi bilmiyorum, belki büyük balık almıştır. Aa, buradan muhtemelen herhangi bir yerden geçiş yolu yok burada. Burada suya gireceğiz değil mi mecbur? Veli.
Dar koridor var abi. Orayı kullanabiliriz. Eğer orada geçiş olmazsa dalma.
Bundan sonrasında muhtemelen komple bedenen suya gireceğimiz yerler var. Veli şu şeyi bir anlatsana. Şimdi izleyenler şu şeyi bir anlatalım.
Yaklaşmakta olan yaklaşıyor. Evet abi.
Şimdi ileride bir yerde yağmur yağarsa e, biz de kanyonun dar yerlerindeyken oradan sel gelme ihtimali olabilir mi?
Neyi anlatalım? Yağarsa evet. Evet. Var. Çünkü yağmurun ileriye yağıp suyu bu tarafa doğru getirme ihtimali yüksek.
Yüksek. Eğer öyle bir şey olursa ve o anda kanyonun dar yerindeysek e,
Yani dar yeri diye bahsettiğimiz kısmı birazdan göreceğiz. Bir buçuk metre en, elli metre yüksek duvarların kapsadığı tamamen dar bir koridor. Oraya doğru yaklaşıyoruz şu an. Heyecanlı bir şekilde.
eğer oradayken e, <laughs>
Evet, güzel hocamdan güzel bir atlayış geldi. Güzel bir atlayış geldi. Evet, geliyorum.
kamerayı gören Türk gençliği.
Sağda
Ah, ayaklarımı hissetmiyorum. Şuraları bir deneyelim mi ya? Çok güzel gözüküyor ya.
Orası olabilir. Orası olabilir.
Şu, şuradaki şeye baksana. Ne?
Bir kere çok güzel gözüküyor bak şurada.
Ne?
Ah.
Evet. Şu an dar bir kesimdeyiz. Buradan geçişi sağlayacağız. Yani çok girmemize de gerek var. Girebiliriz.
Ah. Allah.
Evet. Aslında onu doğaçlama yapacağız ama.
Oh.
Ne kadar doğru bir
Buraya bizden önce yerliler gelmiş. <laughs> Evet, burada bir yavru kuş gördük. Uçamıyor. Suya düştü Hüsrev hocam, suya düştü. Suya düştü hocam, boğulmadan al sen onu. E, yakala yakala yakala, kaçırma onu.
Yakala yakala.
Evet, su boğulacak abi, boğulacak, yakala onu.
Bunun özelliği o abi. Şeyi ıslanmamış ki. Nasıl yüzdü ya? Çok harika.
Allah'ım şuna bak ya Rabbim.
Endemik, nadir bir kuş türü görmüştük.
Evet, gördüğünüz gibi yaka kuşunu
Gerçekten.
Allah'ım şuna bak ya. Yaka kuşu mu bu?
çekiyoruz. Evet.
Yaka kuşu, evet.
Yaka kuşu, adı yaka kuşu olsun.
Mustafa hocam da güzel bir isim verdi.
Allah'ım ya Rabbim. Peki bu uçamıyor mu ya?
Yok, bu özelliği böyle herhalde. Bunu, bunu salıyor ya.
Yok ya, bunu sal da abi onu. Ee, yalnız bir şey söyleyeceğim. Sal onu salmasına da. Ee, yemeğimiz yok yani, yiyecek hiçbir şeyimiz yok.
Aynen.
<laughs>
Yani domuz yemek zorunda.
<laughs> Yani durum akibet.
Hayır hayır, şaka şaka, onu yemeyeceğiz. Saldığımızı gösterelim de ondan sonra videoyu kapatıp yedi falan derler.
Aynen.
Bence bunu bir... Hayır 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 hayır.
Bak gördün mü? Suya dönüyor.
Abi bu suya gidiyor ya.
Suya oğlum, özelliği onun öyle.
Öyle mi?
Bak dalıyor o. Kendi dalıyor. Bak bak.
Aa.
Dalıyor, yüzüyor abi.
Allah Allah, gerçekten mi? Bana hiç yüzüyor gibi gelmedi.
Yüzüyor abi o.
Biz onu sudan çıkarıp kenara koymak istemem. Uçarak uça, uçamıyor doğru düzgün. Koşarak suya gitti.
Suyun içerisinde yüzen kanatlı bir hayvan.
Allah Allah.
Kanatlı olan bir hayvan.
Neyse, biz onu kaderiyle baş başa bıraktık.
Allahu Ekber.
Yani yiyebilirdik de. Yani açız. Kurt gibi açız. Bu arada Rehberin çantasında çikolata var ama hala ses çıkmıyor. Burada suyun ne kadar yükselebildiğini göstermek için şöyle küçük bir şey göstereceğim şimdi size. Burası aktığı yer. Yani bu kanyonun ağzı, bakın bir kayalığın içerisinde su var. Su ta buralara kadar çıkabiliyor. Veli! Burada balık olabilir bak şurada bak tam şurada. Bak şurada. Aa! Buz gibi. Çok soğuk. Olabilir bak şurada bak. Tam.
Nerede?
Bak şurada.
Aa! Hayır! Evet. Sait Hocam, duygularınızı ifade etmenizi istiyoruz.
Vallahi bir şey söyleyeyim ben sana.
Ne dersiniz?
Kanyon başlamadan önce var ya, doksan iki kiloydum.
Evet.
Şu anda muhtemelen seksen sekize falan düşmüşümdür. Bak, bak karnımı görüyor musun? Bak. Buraya kadar inanılmaz yoruldum. Ve şu anda kabus. Buradan geçmemiz lazım. Kanyonun tek geçiş noktası şu anda burası. Çare yok. Şimdi bize buradan yukarıdan ip atacaklar. Biz de o iple yok, vazgeçtim. <laughs> Geçiş yok mu? Oradan geçiş yok mu?
Burada, burada. Abi.
Nerede? Bu taraftan mı? Ufak tefek yaralanmalarımız oluyor tabii yolculuk esnasında.
Yabani ısırganı elimize dalamaması açısından şu şekilde.
Şimdi e, rehberimiz Veli bize e, doğal neydi, ne dedin?
Şu şekilde.
Doğal neydi bu?
Yabani ısırgan bu. Isırganın bir türü.
Hı hı.
Bu şekilde elimize dalamaması açısından sıyırarak alıyoruz.
Tamam, tuttun. Yaprağını sıyırarak aldın.
Yaprağını sıyırdık. Önce bunu elimizde avucumuzda ovalayarak oksidize ediyoruz.
Hı hı.
Antiseptik konumuna getirmek için.
Çok iyi.
Suyunu salmasını bekliyoruz. Evet. Getir bakalım yaranı. Yaranı getir. Neredeydi yaran? Heh.
Şurası abi, kolumun şu alt tarafı şurası.
Hemen şu şekilde sürelim. Heh. Yarayı. İnşallah mikropları da kırılmakla birlikte.
Vallahi şu anda bile iyileştiğini hissettim.
Evet.
<laughs> Evet.
Flora çeşitliliğini gözlemliyoruz. Kanyonun içerisindeki mükemmel bitki, kelebek, hayvan türlerini gözlemliyoruz. Pırıl pırıl akan bir suda yetişen bitki çeşitliliği bu şekilde. Yolumuza inşallah tüm heyecanımızla devam ediyoruz.
Nihayet kanyonun girişine geldik. Şöyle kanyonu göstereyim. Evet. Kanyonun girişindeyiz.
Evet, kanyonun kanyon kısmına gelmiş bulunmaktayız. Şu an bir buçuk iki metre en gördüğünüz gibi kanat açıklığı ve elli yetmiş beş arasında yükselen duvarlar. Burası, burası Türkiye'nin sayılı komando birliklerinden olan Eğirdir Dağ Komando Okulu'nda yetişen askerlerin final parkurlarını yaptığı zorlu ve aksiyon dolu bir parkur. Şu an tüm heyecanımızla devam ediyoruz.
Ve şimdi o parkurda biz de devam edeceğiz.
Sayın
Ayaklarınız sürekli suyun içerisinde olacak zaten. O yüzden buraya göre bir ayakkabı, arkadaşın ayakkabısı gibi bir ayakkabı alırsanız iyi.
Evet. Altı kalın, dişli bir ayakkabı tercih ederseniz.
Kesinlikle. En güzeli sağlam bir ayakkabı. Terlik, topuklu ayakkabı bunlar asla yok. Şimdi az önce yemediğimiz kuş geri gelirken yolda, evet, onu o kadar ısrar ettik. Dedik ki seni kenara bırakalım ama anlamadı, dinlemedi. Biz yapacağımızı yaptık. Daha ne yapabiliriz ki?
Canım benim ya.
Söz dinlemedi.
Evet.
Şuraya baksana.
Ya bunu zor uçmamız lazım ama ya. Nerede uçacağız?
Abi drone'u burada daha dar bir yer yok mu? Şey dar diyorum ya.
Var. Var. Düz mü?
Hayır. Daha böyle gökyüzü. Yaklaşık on beş dakikadır güneşe hasretiz. Güneşi göremiyoruz. İnanılmaz serin. Keşke suya düşmeseydim. Keşke suya atlamasaydım. Keşke tişörtümü ıslatmasaydım diyorum ama şu anda içim titriyor. Açlık bir taraftan. O kuşu da yemedik. Ya kuşu yemedik. Gitti suya atladı, kendini öldürdü. Keşke biz yeseydik o kuşu ama yapacak bir şey yok. Yaprak mı yiyeceğiz, ne yapacağız bilmiyorum ki. Bu kanyonun da biteceği yok. Yürü Allah yürü, yürü Allah yürü.
Açım, açım. Çok açım, çok. Korktuğumuz başımıza geldi. Ve şu anda yağmur başladı. Derhal hızlı bir şekilde kanyonu terk etmemiz lazım. Geri dönüyoruz. Allah. Birazdan birazdan bu kanyon, şu gördüğünüz düzlüğün büyük bölümü buradan hızlıca derin bir su akışı olacak. O yüzden burayı derhal terk etmemiz lazım. Şu anda koşarak çıkmamız lazım buradan. Kendimize sığınacak bir yer bulduk. Şimdi burada kamp ateşi yakıp geceyi burada geçirmek zorundayız. Müthiş bir yağmur yağışı var. Şöyle üstümüz başımız ıslandı. Ama böyle bir heyecan yok. Ee, mahsur kaldık. Kanyondan çıkamadık. Bir miktar kaybolduk. Her şey kötü gidiyor ama bunların hepsi harika bir macera.
Aynen.
Tek pürüz ne var biliyor musun Veli?
Evet abi.
Açız, aç. <laughs>
Said abi üşüyor musun?
Donuyorum.
Ne kadar güzel yağmur yağdırılıyor ya.
Evet. Ya ateş yakabilseydik iyiydi yani. Şöyle güzel bir ateş yakabilseydik.
Evet.
Ee, ya ne bileyim ben her şey belgesellerdeki gibi <laughs> olacak gibi zannettim.
Ateş yakabileceğimiz malzememiz yok. Evet.
Ateş yakacaktık, kurbağa yiyecektik. <laughs>
<laughs> Aynen, aynen.
Hiçbirisini yapamadık.
Aynen.
Neyse bizimki böyle. Şimdi onları da yapsaydık zaten bu videoyu YouTube'da değil National Geographic'te izliyor olurdunuz değil mi?
Diğer ekip arkadaşlarımızla <laughs> ilgili ne düşünüyorsun şu an?
Vallahi onlar var ya, diğer ekiptekiler Allah yardım etsin, onlar kanyonun içinde kaldılar.
He? Evet.
Ne oldu bilmiyorum yani. Birazdan suyla beraber akıp gelirlerse yakalarız. <laughs> Rehber dedik, yanımıza aldık, başımıza koyduk. Ateş almamış, ekmek almamış, yiyecek bir şey almamış. Abi ne yapacaksın yani? Şimdi uğraşıyor işte ateşle ateşle. Benim hiç umudum yok. Ateş falan da yakamayacak. Kuşu da yemedik zaten. Balık da tutamadık. Bu giderek hızlanıyor artık. Yağmurun dinmesini beklemeden hemen koşar adımlarla yağmurun altına gideceğiz artık. Yağmurun altında da olsa hızlı bir şekilde, hızlı bir tempoyla buradan Allah Allah, yine yine soğuk, yine soğuk. Çok soğuk. Tam da mağaranın içinde biraz ısınmaya başlamıştım ki bütün günümüzü burada geçirmemek için. Allah. Bildiğin Amazon burası ya. Nereden geçeceğiz kardeşim? Bildiğin Amazon. Nasıl gittin oraya ya? Keçi misin mübarek? Allah'ım soğuk, çok soğuk. Yine soğuğa girdik. Kayıp suyun içine düşmek istemiyorum. Çok soğuk. Üzerimizdeki her şey ıslak. Ama eğer hareketi bırakmazsam vücut ısın sayesinde ee, üşümeden bu parkuru bitirebilirim. Çok acıktım. Ah, ah. Ah. Vıcık vıcık çamur her yer. Ah. Ah. Merdiven. Allah'ım. Şurada. Ayaklarımı bir yıkayayım bari. Ah. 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 Ayak. Bütün bütün kanyon deresinin taşları benim ayakkabının içinde. Ah, şuna bak. Oo, ayağıma bak. İnsan buldum, insan. İnsan. Kardeşim.
Sarılma bana, ıslan ıslanma, ıslanırsın.
Oo, sarıldım sarıldım. Yapacak bir şey yok vallahi sarıldım.
Vallahi ıslanırsın abi. Oh. Adam, adam budur işte ya. Vallahi bak benden ıslandı gördün mü? Ama sarıldı yani. Abi açız ya. Yiyecek. Oh. Allah'ım yiyecek, yiyecek, yiyecek. Karpuz. Ekmek var mı ekmek?
Nerede buluruz ya? Ayıp ediyorsun hocam ya.
Hmm.
Bize can feda. Bak bu karpuzu beş liraya aldım.
Allah. Yemin et. Kaç kaç para aldığın hiç önemi yok ya.
Vallahi billahi abi böyle. beş lira. <laughs>
Nasıl mutluyum anlatamam ya. Şu anda var ya. Bu karpuz yiyeceğim, bir de ekmek olsaydı. Ekmek var mı ekmek? Bir baksana etrafına, ekmek var mı?
Ekmek bakayım abi nerede acaba? Karpuzu bulduk da.
Ekmek. Şu arabanın bagajını açsana.
Açalım.
Aa! <laughs>
Allah'ım! Sait abi! Abi ekmek!
Allah!
Allah'ımıza şükür.
Abi dur. Böl bir tane, böl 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 böl. Böl, kapat kamerayı hemen. <laughs>
Abi yavaş ol ya. Kıtlıktan mı çıktınız Allah için?
Nasıl acıktık anlatamam sana. Bitirmiş.
Allah için, Allah için baksana ya.
Vallahi bitirmiş. Vallahi. Dilimleri aynı anda kestik. Bitirmiş. Vallahi hangi anda? <laughs> Hangi anda bitirdin?
Ekmekler yeter mi acaba bunlara? Hiç sanmıyorum ama.
Bu ekmeği var ya. Bak kamerayı kapat aç, bu ekmek yok.
<laughs>
Şimdi Melikler Yaylası diye bir yere geldik. Şöyle göstereyim. Şansımıza burada saç kavurma, kuşbaşı saç kavurma yapmış arkadaşlar var. Bizi de davet ettiler. Abi nasıl bir şey yaptınız? Şunu açar mısın bir ya?
Tabii açabiliriz hemen hocam. Böyle marifetimi herkese göstermek istemiyorum ama. Bismillahirrahmanirrahim.
Yok artık, ciddi misiniz?
İşte böyle bir şey yaptık abi de.
Keşke karpuzla ekmek yiyip karnımızı doyurmasaydık ya.
Ya dedim ama hocam.
Yiyecek bir lokma yerimiz yok.
Ama o karpuzu yemeyin dedim hocam. Etmeyin, ellemeyin dedim.
Hemen getir hocam.
Aç bakayım bagajı.
Yani
Bize ev sahipliği yapan kamp ekibi. Bunlar da sabahtan beri açlar. Çocuk nasıl ekmek yiyor ya. Sağ olsunlar oradaki grup. Şuradaki grup. İnanılmaz güzel et yapmışlar. Keçi kesmişler. Bize de sen kimsin demediler. Allah razı olsun ne diyelim. Allah birilerini bin etsin yani. Şimdi bu harika bir yayladayım. Şöyle çok güzel göstereyim ama tam buradan ne kadar buranın güzel olduğu belli olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama şöyle çekmeye çalıştım. En iyisi bunu drone ile gösterelim biz.
Çok güzel bir yer. Günün finaline doğru yaklaşıyoruz. beş kuruş para harcamadık. Birazcık cesaretli olun, biraz insanlarla güzel il- ilişkiler kurun. Çok güzel şeyler oluyor. Hüsrev kardeşime çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyona dahil olmama vesile olan, aracı olan. Yani demek ki her şey para değil. Para harcamadan da böyle bir şey olabiliyormuş. Müthiş bir gündü. Daha fazlasını yapmak istiyorduk ama yağmur yağdı, fırtına sel oldu. Ama olsun, böyle de çok heyecanlı.
Kendinizi iyi hissettiren ve size değer katan videoları kaçırmamak için hemen abone olun ve zil bildirimlerini açmayı unutmayın.
Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.